Annem beni bir ayı kafesine itti ve bu hayatımın en korkutucu anı olabilir. üç yaşındaydım ve yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi ikide Özbekistan'da bir hayvanat bahçesini ziyaret etmiştik. O gün çok mutluydum. Hayvanlar benim için yeni ve büyüleyici yaratıklardı. Annem yanımdaydı, her şey mükemmel görünüyordu. Ama her şey bir anda değişti. Annem beni kasıtlı olarak ayıların bulunduğu kafese atmıştı. beş metreden düştüm. Hiçbir şey beni aşağıda bekleyen şeye hazırlayamazdı. Zuzu isminde devasa bir ayı. Trajik bir son hayal edebiliyorsunuz, değil mi? Ama sonra inanılmaz bir şey oldu. Zuzu bana saldırmadı. Aksine bana yaklaştı ve sessizce kokladı. Sanki neler olduğunu anlamaya çalışıyormuş gibi. Orada hayvanat bahçesi çalışanları araya girdi ve Zuzu'yu uzaklaştırmayı başardı. Çığlıkları, heyecanları, hepsi bu kaotik sahneyi daha da yoğun hale getirdi. Oranın çalışanları